Tamga Bitik. Şaman tamgalarının manevi anlamları ve Ön Altay kişisinin ruhani kökenleri. Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz. Ağustos iki bin on dokuz. Yazar, Savaş Çağman Coşkun. Kök Sohbetler Kitap Okumaları birinci Bölüm. İkinci Kısım. Önsöz. Şaman İnancı ve Ötesi. Güney Amerika kaynaklı, narkotiklerle keyif alma veya zihin bulandırma biçemlerini Şaman inancı sananlar. Bunu Sufilik düşüncesine bulayanlar. Bunun yanında, kendini bir İye'nin reenkarnesi ilan edenler. Muhammedi ya da Vahdetçi anlayışı Şaman inancına monte etmeye çabalayanlar. Tüngür denilen şaman davulana şekil çizip ne olduğunu bilmeden çalıp söyleyenler. Bir müzik aletini kutsanmış ilan edenler. Zıplamayı veya abuk sabuk hareketleri bakşı dansı diye lanse edenler. Bunu edebiyat veya sanat malzemesi ederken saygıdan yoksun olanlar. Kendini hiçbir soy izi olmadan Kam ilan edenler. Yani saygısızlığın birinden saygısızlığın diğerine koşanlar, ne yazık liste uzuyor gidiyor. Bir halkın tarihine, oluşuna, D N A kodlarına kadar işlemiş kültür mirasından habersiz, hala diline pelesenk olmuş, günlük hayatında yaşattığı geçmişten bir haber, genel geçer siyasi olaylar vuku bulurken, bu kişilerin neler neler yaptığına hala tanık oluyoruz. Kendi köklerinden haberdar olmayan, yapay aitlikler ve uydurulmuş düşmanlar edinip duruyor ülkemin insanları. Örneğin, kök inançlarından habersiz bir protestocu Antalya'da Buda heykelini terlikle dövdüğü bir viral halen sosyal medyada dönüp duruyor. Ama ne yazıktır ki Türklerin en eski edebiyat metinlerini üretmiş Çisuya Tutunk, ya da Muhteşem Kiki'nin Türk Budacıları olduğu, bu dinin Türklerin en eski örgütlü dini olduğunu, hatta hala bazı Türk toplumlarının bu dinde olduğunu bilmiyor bu kişi. Çünkü amaçlı bir şekilde, örgün eğitim ve medyayla bu bilgiden uzak tutulmuş. Diyeceksiniz ki, aman geçmiş olmuş bitmiş, bize ne ki Budizm'den, şimdi bırakmışız. Ben de diyeceğim ki, hala kültürümüz içinde izleri var ve hala yaşıyor. İşte tam burada kimlik bunalımımız başlıyor. Çünkü kökleri, kökeni, gerçek atalar kültürünü bilmiyoruz, özellikle bundan uzak düşürülmüşüz. Örneğin, hayvanların yuvalarını bozmamak, eşiğe basmamak, üçlemek diyerek bir şeyi üç kez tekrar etmek. Bunlar işte o eski Türk Budizminden bize miras kalanlar. Ama bir tanesi var ki, hepimiz onunla büyüdük. Bu ezbere bildiğimiz tek ninni, dandini dandini dastana, develer girmiş bostana, diye başlar.
Malum, develer Fergana'ya uğrayan İpek yolunun kervanlarında, Budacı olan Türklerin, Sangha denilen cemaat üyesi seçilmişleri et yemez olduğu için Kağan'ın buyruğu ile çobanlar bostancılığa başlamış Ortaçağ'da. O bostan işte o bostan. Dandin, sesi çanı anımsatıyor değil mi? Davet için Budacı tapınaklarında üç kere çalınır. Diyeceksiniz ki ne ilgisi var? İlgisi var. Dastan kelimesi Teleütçe, Sayan Altay bölgesinde ve Ortaçağ'da, Türk Budacı tapınaklarına verilen isim. Yani, çan çalındı hadi dastana git, ama dikkat et boş bıraktığın bostana İpek yolu kervanından deve dadanmasın. Çünkü o sebzeler seçilmişlerin öğle yemeği. İşte Nini'nin konusu bu. Bu çok ama çok eski niniyle büyümüşsün, Buda heykelini terlikle dövsen de, bu senin D N A kodunda hala yaşıyor. Sadece sen bunu bilmiyorsun. Asya'nın orta yeri, Sayan Altay bölgesinde, günümüz Türkçesindeki anlamından biraz daha farklı kullanılan töz kelimesi, yoğun bir Nikolay Şodoyev okuması yaparken aklıma takılıp kalmıştı. Bu bilge adamın kullandığı şekliyle töz, manevi kökler anlamına geliyordu. Manevi kökler bir eylemi, bir ürünü, bir sözü daha dokulu hale getiren çok önemli bir kavramdı bence. Verimli topraklarda yetişen bitki veya ormanlara baksak da, bazen verimsiz topraklardan da ürün almak mümkündür. Yeter ki bu konuda açık fikirli olunabilsin. Bakınız bazı ülkelerin yeşerttiği çöllük arazilere veya bir hektardan üç tür ürün almaya odaklı tarım anlayışına. Yani iklim düşmanınız, elinizdeki malzeme ayak bağınız bile olsa siz bunu avantaja dönüştürebilirsiniz. Uzun uzadıya köksüzlüğümüz veya köklerden arındırılmışlığımız hakkında dem vurmayacağım. Malum, zaten bunu hepimiz biliyoruz. Devamlı müdahale edilen bir tarihselliğimiz var. Tarihsel kesintiler, zaten kısıtlı olan tecrübenin aktarılmaması bu kopukluğu ve tarihsel yanılma algısını güçlendiriyor. bin yedi yüz ellilerden başlayan ülkemizin batılılaşma hareketi, genç cumhuriyet ile neredeyse sosyal bir deneye dönüşürken, şekilci, içi boş bir eyleme de gebe kaldı. Batılılaşma ya da insanlığın ortak evrensel mirası ve deneyimi ile bütünleşme Orta Doğu'da naif bir saf dillikle, parmakları çaprazlama olduğu, şu an ülkemizdeki durumla hepimiz biraz olsun artık anlıyoruz. Göle maya çalındı, ya tutarsa. Bunun sonunda, elin oğlu yapar biz yapamayız ile, bir Türk dünyaya bedel sloganları arasında sıkıştık kaldık. Bu da her şeye eşit oranda yansıdı ve yansımaya da devam ediyor.
Abartılmış eril milliyetçilik ile üçüncü dünyalı aşağılık kompleksinin kimseye bir yararı dokunmadığını da uzun uzun yazmaya gerek duymuyorum. Çünkü, ülkemizde bu eğilimin yararı olmadığı bariz ortada. Tözden muaf işlerle karşı karşıyayız. Manevi kök derken, dini, ideolojik veya anlamı daha daraltılmış bir kökten bahsetmiyorum. Yeter ki, o manevi kökünüzle ilgili bağınız samimi olsun. Mühim olan o manevi kök sizin şifanız mı aynı zamanda? Töz, Sayan Altay'ın beni sarsan bir kavramı. Manevi köklere, bizi biz yapan tüm deneyimlere sahip çıkıp, bununla bir hayat pratiği üretilmesi gereğini de anımsatan bir kavram. Kök Sohbetler Kitap Okumaları. birinci Bölüm. ikinci Kısım. Okuma sonu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kutlu olsun.